Hocam. Hocam.
Evet Hicabi.
Hocam sorun var, nereye kaçıyorsunuz?
Kaçmıyorum, kaçmıyorum ya. Sor.
Hocam bizim neden iki gözümüz var da iki ağzımız yok?
Yaz Hicabi. Eğer iki gözümüz gibi iki ağzımız olsaydı e, insanoğlunu doyurmak zor olurdu. Bir de adaleti sağlanamazdı yani. Biz bir ağzımız varken adaleti sağlayamıyoruz. İki ağzımız olsa ne olur? Hem farz et ki bir ağzında ıspanak, öbür ağzında da tatlı yedin. Ne olurdu o zaman Hicabi? Ağız kavgası çıkardı. İnsanın da kendi kendisiyle böyle ağız kavgası yapması hiç çekilmez yani.
Hocam ağız kavgası derken?
Ağız kavgası şu yani Hicabicim. Şimdi diyelim ki ıspanak yediğin ağız çıkıntılık yaptı. Hani olur ya, ya ben niye tatlı yiyemiyorum dedi. E ne olacak o zaman? Bir ağzı yedirirken diğer ağzı boş tutmak olur mu? Hem ne demişler büyüklerimiz? Biri yer biri bakar. Kıyamette ondan kopar. İşte o yüzden Allah bizi iyi ki tek ağızla yaratmış Hicabi.
Allah'a çok şükür hocam.
Evet, anladın mı?
Anladım hocam, Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun. Ha Hicabi biliyor musun? Senin sorularını da özleyeceğim ben ha.
Hocam şu düşündüğünüz şeye bakın. Siz izne gittiğiniz zaman ben sizi hiç sorusuz bırakmam. Telefonumu açar sorumu sorarım hocama. Canınızı hiç sıkmayın. Ben bir sürü soru hazırladım size.
Hmm, bir de öyle bir şey var değil mi? Hey Hicabi. Haydi görüşürüz o zaman.
Canımsınız hocam.
Haydi görüşürüz.
Allah'a emanet.
Çocuğa bak, telefondan bile soru hazırlamış ya.
Maşallah derya gibi ya. Yemin ediyorum.
Buyurun havuçlu kekiniz.
Sağ olun.
Rica ederim.
Oo, mis gibi kokuyor. Anne elindeymiş belli.
Afiyet olsun.
Betül çok şanslı bir kız. Sizin gibi sevgi dolu bir annesi var. Yani öz annesi olmasanız bile ona bunu hissettirmeyecek kadar çok sevgi vermişsiniz. Betül'ün bir abisi varmış galiba.
Abisi mi?
Yani Betül Hanım bahsetmişti bir abisinin olduğunu.
Ah, demek size de abisinden bahsetti. Zavallı kızım bir türlü kavuşamadı abisine.
Neden peki?
Ben Betül'ü yetimhaneden evlat edinmiştim. Ama abisi orada kalmıştı. Daha sonra abisinin yetimhaneden kaçtığını öğrendik ama bütün aramalarımıza rağmen abisini bulamadık. Peki afiyet olsun.
Sağ olun.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam hocam, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Cenaze arabasıyla mı geldin?
Ne yapayım ya? Hava sıcak yürüyor adam rastladı. Ben de otostop yapayım dedim, geldim işte.
İyi ettin hocam. Hani çarpılmaktansa içine <laughs> binmek daha iyidir yani. Hocam e, bu camiyi nasıl alacaksın? Nedir bu sefer fikrin ya?
Planım var, planım.
Planın. Nasıl plan?
Boş ver, anlatırım şimdi. Sen ne yaptın?
Bizde bir değişiklik yok hocam. Ha bu hicabi var ya, imzayı atmayı ya.
Plansız olmaz.
Plansız. Doğru değilsin. Hocam ya kurban olayım ya. Geldim kaldım buralarda ya. Sen bana bir plan yapsan da şu işi bitirsem ya. Gurbetteyim ya, memlekete de gidemiyorum.
Şu camiyi meczup elinden bir alayım. Ona da bakarız.
He? Ha Keli.
Merhaba hocam.
Çağın çomağı hazırla. Gel gel. Dur. Yaklaşma. Ya git uzaklaş benden.
Tamam hocam tamam yaklaşmam. Söz. Ben sizden helallik almaya geldim. Hakkınızı helal edin hocam.
Kim? Ben. Sana hakkımı helal edeceğim ha. Ben iki cihanda da şu gördüğün on parmak yakanda olacak. Bunu böyle bil.
Ya yapmayın hocam öyle demeyin ya. Ben siz ne isterseniz yapmaya razıyım. Buyurun. Söyleyin siz ne istiyorsunuz?
Camimi geri istiyorum.
Buyurun hocam cami sizindir. Zaten cami kimseye ait değildir. Allah'a ait işte. Hoca olmak istiyorsanız buyurun.
Namazları ben kıldıracağım. Vaazları da ben vereceğim. Sen hiçbir şeye karışmayacaksın.
Tamam hocam nasıl isterseniz.
Allah Allah. Ne oldu ya buna? Kafasına taş falan mı düştü acaba?
Şimdi sen caminin hocası mı oldun?
Ya zaten bendim kardeşim.
E, öyle de sen kabul ettin mi?
Ettim ettim. Hadi kalın sağlıcakla beyler.
Allah Allah. Allah Allah. Kesin bunun kafasına taş maş düşmüş ya.
Ya boş geç ya. Bırak gitsin. Ya hocam sen şimdi caminin hocası mı oldun? Bu, bu ne demek biliyor musun? Hicabi de caminin müezzini oldu. O zaman ha bunu arsa için imzalayacak demek. Gel bir sarılayım sana.
Sen sen.
Öpeyim ya. Ya öpeyim.
Ya istemem kardeşim. Allah Allah. Ben laubalilikten hoşlanmam ya. Bu ne ya? Aa.
Hocam nereye gidiyorsun?
Ya camiye gidiyorum ben Müslüman.
E, daha vakit var hocam.
Olsun ben camiye giderim. Orada cemaati beklerim ben.
Allah Allah. La bu da bir havaya girdi. Ne oldu buna böyle ya? Hayırdır inşallah.
Kenan Bey, hafızanızın stabil olup olmadığını anlamam için size bazı sorular sormam lazım.
Sor doktorcuğum, sor. Sor da ben de daha sonra sana sorular soracağım.
Siz ne soracaksınız Kenan Bey? Buyurun şimdi sorun.
Doktor, ben sana o raporu bana kırk sekiz saatte hazırlayıp vereceksin demedim mi ya? He?
Belki kırk sekiz saat bile sürmez. Test yapalım bakalım ona göre.
Bana bak doktor. Sende hafıza değil ama anlamayla ilgili sorunlar var. Onunla sen şu sorularını sorduktan sonra ilgileneceğim.
Bir önceki cep telefonu numaranız neydi Kenan Bey?
Ee, sıfır beş yüz neydi lan? Ya ben değiştirmedim ki telefonu, aynı numarayı kullanıyorum.
İlkokul öğretmeninizin ismini söyler misiniz?
Rıfat, Rıfat Üzümcü. Ya rahmetli az çekmedi kulağımı. Ama var ya bana da okumayı yazmayı öğretti ha.
Kenan Bey, lütfen beni yanıltmaya çalışmayın. Bir de size yalan testi uygulamayayım. Bendeki dosyaya göre ilkokul öğretmeninizin ismi Mübeccel Titiz.
İsim hafızam hep kötüydü ya. Hem söylediği gibi çok titizdi rahmetli.
Hocanız yaşıyor.
Ne? Yaşıyor mu? E deseniz o zaman ziyaret etmek farz oldu.
Dün akşam yemeğinde hangi çorba içtiniz?
Ne çorbası ya? Diyetteyim ben, çorba içmedim.
Adisyonu burada. Lahana çorbası içmişsiniz.
Çok güzeldi ama doktor tavsiye ederim.
Askerlik arkadaşlarınızdan birisinin ismini söyler misiniz? Hatırlatayım, bilgiler elimizde.
Ya manyak mısınız be? Bunca yıl olmuş. Nereden hatırlayacağım ben o isimleri?
Tahmin ettiğim gibi hafızanız hala stabil değil. Testlere devam edeceğiz.
Ya ne diyorsun sen, manyak mısın be? O rapora ihtiyacım var benim. Kertenkeleyi kurtarmam lazım.
Üzgünüm Kenan Bey. Hafızanız stabil olana dek testlere devam edeceğiz.
Ya seni testine be!
Kenan Bey ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin.
O raporu bana vereceksin lan!
Doktor Bey. Tamam tamam sıkıntı yok. Hastamla yalnız bırakın beni. Kapatın kapıyı. Kenan Bey, haftaya olan randevunuza geç gelmeyin. Testlere devam edeceğiz. Çıkabilirsiniz.
Alacağım o raporu ben, alacağım. Vereceksin o raporu bana. Alacağım ulan o raporu. Alacağım.